Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Ömer Faruk Öztürk. E, KTÜGEN'in başkanıyım. E, aynı zamanda bölümde son sınıf öğrencisiyim. İlk videomuzu böyle planlamamıştık. Şu an size Adam Mickiewicz Üniversitesi e, Bitki Ekofizyolojisi Laboratuvarı'ndan sesleniyorum. E, bu videoyu çekmemizin amacı aslında e, bir etkinliğimizi duyurmak. Y K S sınav sonuçları açıklandı e, ve yirmi yedi Temmuz'da da tercih süreci başlayacak sizler için. E, biz de kulüp olarak şöyle bir etkinlik e, düzenledik. Tercih yapacak e, arkadaşlarımız için, e, daha doğrusu bölümümüzü tercih edecek arkadaşlarımız için e, akıllarında bulunan soruları cevaplayacağız. Zamanda da e, okulumuzdaki e, bölümün imkanlarını e, sizlere anlatacağımız e, soru cevap etkinliği düzenleyeceğiz. Etkinlik tarihi iki Ağustos Çarşamba günü e, saat akşam sekizde. Etkinliğe katılmak için Instagram hesabımızın biyografi kısmında bulunan link, linkte e, kayıt formu var. Bunu doldurmanız gerekiyor. E, oradaki e-mail adresinize e, toplantı linkini biz yollayacağız. E, şimdiden etkinlikte görüşmek üzere. E, herkese iyi günler dilerim.